Hı. Her yerim kedi arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum ya. Arkaya bak. Aman tanrım.
Evet, bir güruh geliyor.
Zıkkım Severler Kulübü.
Z S K.
Hoş bulduk.
Onun cebi yok, diğerinin vardı. Güzel oldu ama böyle. <laughs> Gibi kazandınız efendim.
O zaman benim istediğim mekana gidiyoruz.
Kazandınız, ben gidiyorum.
Hayır hayır, gel buraya. Kaçıyor.
Ben de mi geliyorum?
Gel buraya.
Maneki. Manekine bir de Farnuş var. Farnuş var, Zülfikar nerede?
Farmuş varsa tünaydın. Bu sefer uykumuzu aldık.
Merhaba.
Sabah sabah kalkmadık.
Evet, uyuduk.
Akşamüstüsü gidiyoruz, dışarılara çıkıyoruz bu sefer de. Bugün böyle bir konseptimiz var. Bir ufak bir challenge. Nasıl bir şey derseniz bugün gitmek üzere iki tane alternatif attık ortaya.
Evet.
Zülfikar başka bir yer istedi, ben başka bir yer istedim. Karar veremedik. Dolayısıyla bir e, soğuk savaş müdavimleri olarak, biliyorsunuz değil mi Soğuk Savaş'ı?
Evet, bilmiyorsanız bilin.
Çok eğlenceli. Ufak bir aramızda böyle yarışma yapacağız. E, soğuk esprilerle birbirimizi yıldırmaya çalışacağız efendim.
Biraz zor olacak ama.
Aynen, kim gülüp gülerse ve kaybederse diğerinin istediği yere gideceğiz. Yalnız e, alternatifleri söylemiyoruz. Gidince görürsünüz.
Gidince görürsünüz ya.
Evet efendim, ilk sorumu soruyorum.
Hı hı.
En çok eşek yavrusu nerede bulunur?
Nerede?
Spa merkezinde.
Böyle içimden geçti espri.
Bunu duymuş olabilirsin belki şeyde, Soğuk Savaş'ta, bilmiyorum duydun mu?
Kesin duymuşsunuz.
Hatırlamıyorum ben. Yani çünkü olabilir, bilemiyorum. O zaman yolla gelsin, sen gülmedin.
O zaman soruyorum. Aniden sahneye giren Müge Anlı'ya ne denir?
Ne denir?
<laughs> Çok kötü ya. Müge Ansız. Buna insan biraz tebessüm eder ya.
Hmm, tamam. Hmm, yok hayır, tamam.
Bu kadar da olamaz yani.
Tamam. Bir bir miyiz şu anda?
Bir bir şu an.
Bir biriz, tamam. O zaman sorumu soruyorum.
Sor.
Teoman onuncu kattan düşerse ne olur?
Onuncu kattan düşen adam ölür. Yani tamam hadi ne olur? <laughs> Oğlum çok kötü.
Paramparça.
Kötü olduğu için gülüyorum. <laughs> Ama gülüyorum yani.
Yaşasın.
Ama gülüyorum.
Başardım.
Skor aldım.
Tamam.
Mustafa Denizli denize düşer sonra kim kurtarır?
Kim kurtarır?
Mustafa.
Mustafa Sandal.
Yes.
Ay güldüm.
Oğlum çok kötü.
Güldüm mü ben buna? Çalmak fiilinin gelecek zamanı nedir?
Çalmak nedir?
Hapse girmek.
<laughs> Bak bu öncekinden de iyi ha. Bu zekice bir şaka ha. Ben bunu kullanırım.
Tamam, yani eğer gülersem devam edeceğiz ama gülmezsem ben kazanıyorum.
Gülmezsen, gülmezsen şansıma küseyim.
Tamam.
Sen kazanacaksın. Hakan Ünsal sakatlanmış. Maç mı artık futbol bir şey oynamış bu. Onu kim taşır? Yani böyle bir şey olduğunda.
Kim taşır? Ay, önceden gülebiliyor muyum?
Bak. Yok, önceden gülemiyorsun ama sorunun cevabı da şudur ki Hakan Taşıyan.
Tamam.
Benim hatırım için soruyu gülmeyi özü yuttu.
Gülmeyi yuttum.
Gülmeyi yuttu. Kazandınız efendim.
O zaman benim istediğim mekana gidiyoruz.
Kazandınız, ben gidiyorum.
Hayır hayır gel buraya.
Ha, ben de mi geliyorum?
Kaçıyor. Gel buraya. Benim istediğim mekana gidiyoruz şu anda.
Mekanı ha beraber gidiyoruz.
Tamam, ifşa oldum.
Çekiyorum.
Evet, bir kedi severim ben. Ben şu an çekim yapıyorum. Her yerim kedi arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum ya. Vallahi.
Kedicilik zor meslek.
Sesi geliyor.
Zor. Neyin sesi geliyor?
Tren gelir. Aman bunu yapmadım ben.
Bunu yapıyorsun sen.
Ben çıkayım mı? Çok güzel bir yerdeyiz gene. Walters, Walters Cafe değil mi?
Walters Coffee Roastery.
Walter's Coffee Roastery, yani Breaking Bad dizisinin kafesi. Gene bir başka konsept kafeyle karşınızdayız. <laughs> Yeni taktık diziye böyle. Neredeyse bir dizi izleyesimiz vardı.
Ve hani herkesin izlediği bir diziymiş. Onu da hani o kadar bilmiyordum. Yalan değil, o kadar bilmiyordum.
Yani hani bu kadar çok böyle düşündük düşündük. Dizileri bulamadık. Birkaç tanesini denedik hatta. Hoşumuza gitmedi. En son dedik yani bilindik en azından bütün dünya izlemiş. En çok izlenen dizilerden bir tanesi galiba dünyada.
Evet evet. Dünya kadar da ödül almış. Yani bir de şey var.
Çok fazla.
İyi ki izlememişiz şimdiye kadar ayrı ayrı.
Niye? Ha evet, beraber izlemişiz.
Beraber izlemek daha keyifli.
iki bin sekizde mi çekilmeye başlanmıştı?
iki bin sekiz ile iki bin on üç arası.
beş sezon sanırım. Biz daha yeni yeni bilgi ediniyoruz. Ve böyle üç dört bölüm falan izledik yani daha aslında.
Aynen.
Yeni başladık. Tam da o sırada şimdi böyle bu konseptleri de merak saldığımız için bir anda dedim koş koş ne yapmışlar?
Çok iyi olur deyip <laughs> koş. Pulumu pırtımı toplattı bana.
Bir de baktık ki Kadıköy'de her zaman yanından geçiyorduk büyük ihtimalle de anlamıyorduk biz bilmediğimiz için. Böyle güzel bir yer yapmışlar. Ee, harika. Yani şimdi içeceklerimizi bekliyoruz. Yokmuş. Arkadaş filtre kahve içeceği için.
Aynen, o da abi taze demleyeyim dedi. Taze taze içersin dedi. İyi dedik.
Yani yokmuş. Mekanda birazcık çekim yapacağız. Hatta bir köşeleri var. Çekim yapmak için köşe ayırmışlar yani selfie video çekmek için.
Burayı değerlendiririz belki.
Hatta kostüm falan da giyebiliyorsunuz. Pandemi döneminde yasakmış gerçi ama artık geçtiğimize göre herhalde giyebiliyoruzdur.
Soracağız.
Soracağız aslında, şu anda da yapabilirdik onu ama yerimiz kapılmasın diye. Öyle burayı beğendik şimdi. Yerimiz kapılmasın diye şey yaptık.
Kurduk. Evet.
Oturduk sonra içeceklerimizden sonra şey yapacağız, gideceğiz.
Yani benim dizi izleme kültürüm o kadar zayıftı ki yani ben birçok diziyi zaten Zeynep'le beraber izlediğim için
Ben hiç izlemiyordum yani gerçekten. Çok.
benim çok işime geldi. Yani milyonların izlediği ve zamanında ana akım olan şeyler bir süre sonra böyle ortadan kayboluyor ya. Sadece böyle arayıp bulman gerekiyor ya.
Evet.
Dizi biteli on sene olmuş abi. Muhakkak böyle hala birileri o kadar çılgınca sevmiyor olabilir. Daha sonrasında izlemek benim daha çok hoşuma gidiyor.
Yani şimdi heyecanla izliyoruz. Hoşumuza da gitti aslında. Çok böyle esprili bir yanı var dizinin yani şimdi tekrar.
Kara mizahı seviyorlarmış. Biz, ben onu gördüm yani.
Evet yani sadece direkt böyle şey değil, suç üzerine değil yani. Çok güzel detaylar var. Hoşuma gitti.
Hoş hoş. Evet yani.
Şimdi içeceklerimizi içeceğiz.
Teşekkür ederim beyefendi.
Helal.
Çay latte içmiyorum bu arada. Sıcak çikolata içiyorum. Onu da söylemiyorum. Siz onu da içmiyorsunuzdur çünkü zıkkım severler.
Biz yaz, yaz günü kış içecekleri içiyoruz.
Zıkkım severler kulübü.
Z Zıkkım Severler Kulübü. Z S K.
Ne deniyordu şey? Periyodik tablo mu? Periyodik.
Periyodik tablo.
Orada da isimler var.
Tabii.
Her bize Zeynep var. Ben kendi ismimi tabii ki buldum ama sen maalesef bulamadın. Çünkü
Benim ismim mümkün değil ya. Mümkün değil.
Zülfikar ya.
Zülfikar herhangi bir periyodik tabloya girmez. Zor.
Rahmi bile var. Sami Can var. Ah, Sami Can var.
Özkan var.
Belki seninki de vardır.
Tuğsan var.
Tuğsan mı? Hani nerede?
Taygun var. Bir yerde gördüm.
Ha, şimdi bir tane Z, Z G var. Onu da Zeynep yazmışlar. Yani tabii ki benim ismim güzel şekerim çünkü.
Süleyman var ya. Başar var. Hemi var.
Oyda Oskan. Oskan. Hı?
Hemi.
Hemine ya.
He.
Bu arada biz dizi izlemeye başladık. Ben üzüldüm biraz ya Walter amcaya. O hani e, pilot bölümde şey var ya, onun o içinde yaşadığı ortam veriyor, böyle bıkkınlığı falan.
Adam çok kötü bir hayat yaşıyormuş ya aslında. Düşük bir hayat yaşıyormuş yani.
Evet, bir de üzerine hastalık gelmiş yani.
Düşman başına vermesin Allah.
Çok fena. Ama ondan sonraki o ıı, anlık çıldırmanın verdiği bir rahatlama var ya, kimseyi takmam şeyi, o ne kadar güzel bir evredir ya. Çok önemli bir an. Keşke hani başımıza böyle bir şeyler gelmese, gelmeden öyle bir şeye girebilsek ama yapamıyoruz işte. Şey oluyor. Anca böyle başımıza bir felaket gelince ay yaşam, yaşamın değerini anlıyoruz yani.
Deliriyor.
Sonsuza dek yaşayacakmışız gibi geliyor. Sonsuza dek her şey böyle gidecekmiş gibi geliyor ama.
Ya şu var, rutin kurcalamadığın sürece gidiyor ya. Yani bozmazsan eğer ona teslim oluyorsun bazen.
Evet.
Mesela şey örneği gibi. Mesela çalıştığın işten şikayetçisindir. Ama zaten iş aramıyorsundur. Düzeltmeye çalışman lazım ki bir yere varasın, değil mi? Bu da onun gibi yani reaksiyon alman lazım bir şeyler değişmesi için. Öyle beklersen olmuyor.
İşte ama o an o cesaret anca birisi sana kalkıp da bilmem ne kadar ömrün kaldı deyince geliyor o cesaret insanlar. Halbuki hep öyle davranmak lazım belki.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çay var, kahve var. <laughs> Hakikaten çay var, kahve var.
Şu bardakta alabilir miyim?
O bardaktan veremiyoruz ya.
Niye?
O veremiyoruz onu.
Tüh. O zaman gidiyorum.
Bakayım veremiyoruz. Bardağı sormam lazım.
<laughs>
Onun cebi yok, diğerinin vardı. Güzel oldu ama böyle. <laughs>
Zülfikar'ın isyanını çekiyorum şu anda.
Ya o değil de bak şimdi bazı isimler vardır her yerde olur, tamam mı? Mesela Aslı var, Aysu var, o tablodan bahsediyorum.
Zeynep var.
Damla var, Zeynep var, Göksemin var, ona da tamamım. Maneki. Maneki ne? Bir de Farnuş var. Farnuş var, Zülfikar nerede?
Farnuş varsa. Mekandan çıktık az önce. Güzel bir mekanda, hoşumuza gitti. Yerini istersen şöyle sen bir tarif et.
Evet.
Biliyorsunuz ama olsun.
Çoğunuz biliyor olabilir, bilmeyenler için. Kadıköy'e geldiğinizde Boğa'dan Bahariye Caddesi'ne doğru girin. O caddeyi bitirin. En sonunda Moda İlkokulu çıkacak karşınıza. On, orada Moda Pelin Pastanesi var. Onun olduğu köşede sokaktan içeri girin. O da yüz elli metre ileride sağda kalır.
Sağda V şeklinde tabelasından sarı bir mekan bulursunuz.
Sapsarı bir yer zaten.
Biz de şu an zaten hemen orada Moda'da park gibi bir yer var ya, tam böyle göbekte, orada oturuyoruz.
Aynen aynen.
Ee, birazcık çabuk bitti işimiz. İçtik, yedik, içtik, biraz etrafı gezdik.
Olsun.
Birazcık şebeklik yaptık her zamanki gibi sizin için.
Ve kendimiz için.
Ve kendimiz için, en ilk önce kendimiz için yani. Şimdi belki birazcık daha Kadıköy'e gelmişken şöyle bir iki bakınırız gibi geliyor. Sonra evimize gideriz. Evet, bu hafta da buradaydık. Bakalım bir dahaki hafta nerede olacağız bilmiyorum.
Hiç belli olmaz.
Ben bugün challenge kazandım ve buraya gelmeyi hak ettim arkadaşlar. Haftaya bilmiyorum, belki.
Belki benim şansım olur bu sefer. Belli olmaz bu işler.
Aynen. Onun bugün gidemediği yere gideriz belki ya da başka bir şey çıkar, bilmiyorum.
Belki.
Her şey son anda belli oluyor.
Evet.
O yüzden bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkaya bak. Aman tanrım ne oldu? Arkadan bir grup geliyor.
Evet, bir güruh geliyor.